Ersan'dan seken top. Şut pozisyonu Ali'nin vuruşu. Kaleci İsmail. Taç kullanıldı. Bir kafa, top ağlarda. Taç kullanıldı. Bir kafa, top ağlarda. Ali. Ali'nin vuruşu İsmail Alper. İkinci pozisyon, bir şut daha. Çıkıyor Arca Balistik takımı Rüstem. Pasını gönderdi. O bölgede ters bir dokunuş, top ağlarda. Arca Balistik takımı Rüstem pasını gönderdi. O bölgede ters bir dokunuş, top ağlarda. Boşta kalan top. Şimdi Abdülsamet kaleyi düşündü. Yusuf Eren uzun bir top gönderdi. Bir kafa dışarıya gitti. Rüstem harika ilerledi Rüstem. Pasını aktardı, gol pozisyonu, bir şut, ikinci pozisyon. O bölgede Yavuz'un vuruşu, top ağlarda gol! O bölgede Yavuz'un vuruşu, top ağlarda gol! Ali. Şimdi Furkan sol ayağıyla gönderdi o gün. İkinci hamle o gün. Şık bir çalım Furkan. Furkan pasını aktardı. Kritik bir müdahale. Orta geldi. Bir kafa, top ağlarda gol. Orta geldi. Bir kafa, top ağlarda gol. Yusuf Eren uzun bir top gönderdi. Pasını aktardı. Şimdi Emre çok iyi döndü. Emre vuruşunu yaptı. Top dışarıya gitti. Çok istediği bir kontrol edemedi. Şimdi uzun bir top. Samet'e doğru. Samet harika kontrol etti. Samet top ağlarda gol. İstediği bir kontrol edemedi. Şimdi uzun bir top. Samet'e doğru. Samet harika kontrol etti. Samet top ağlarda gol. Harika çekti topu Yusuf. Yusuf şut pozisyonu. Yusuf'un vuruşu İsmail. İşaret verildi. Samet'in vuruşu, top ağlarda gol. İşaret verildi. Samet'in vuruşu, top ağlarda gol. Uzun bir top gönderdi. Samet kafayla indirdi. Gol pozisyonu Halil İbrahim dışarıya gitti. Murat ortasını açtı. Bir kafa. Takımda Rüstem. Rüstem tacı kullandı ama orada ayak havada. O bölgede bir top kaybı. Furkan. Furkan sol ayak vuruşunu yaptı. Orta geldi. Bir kafa. Mikail'den kaleci. Ali. Şöyle bir döndü. Pasını da aktardı. Şimdi şut pozisyonu Samet'in vuruşu. İşaret verildi. Orta geldi. Bir dokunuş Yusuf'tan. Top topu Furkan. Furkan müthiş bir mücadele orada. Top Arca Balistik takımında kaldı. Yusuf uzun bir top gönderdi. Elle oynama. İbrahim. İbrahim'in vuruşu. O gün. Orta geldi. Bir kafa. Dışarı. Furkan. Furkan'ın vuruşu o gün. Gole izin vermedi. Orta geldi. Şimdi Mikail, boşta kalan top Samet. Samet kalabalıkların içerisinde o gün kalesini terk etti.
Yapı Kredi takımda Furkan. Furkan'dan pas. Samet. O günler karşı karşıya Samet'in vuruşu, top ağlarda gol. Yapı Kredi takımda Furkan. Furkan'dan pas. Samet. O günler karşı karşıya Samet'in vuruşu, top ağlarda gol. Şimdi o bölgede Rüstem. Rüstem'in vuruşu, top dışarıya gitti. Köşe vuruşu.
Şu.
Yavuz. Yavuz. Yavuz bıraktı Ali. Ali'nin vuruşu. Top. İbrahim. İbrahim pasını aktardı. Furkan o gün.
Gün.
Murat'tan pas. Furkan. Furkan. Furkan pasını aktardı. İbrahim topu ağlarda.
Murat.
Murat'tan pas. Furkan. Furkan. Furkan pasını aktardı. İbrahim topu ağlarda gol.